Kazlar girdiler içeriye. Şimdi şuradan bir çekelim onları. <laughs> Yavrum o suyun içindeki onları kovaladı, nasıl korktular. Maşallah bu sene de irilikleri güzel. Kaz aslında eee, para kazandırıyor ama tabii bir yıl bekliyorsunuz kaz için. Yumurtlayacak, kuluçkaya yatacak diye. Ondan sonra sekiz ay kazın hiçbir şeyi yok. İşte bu evrede kesim dönemleri oluyor. İşte Kasım, Aralık, Ocak, hani Şubat'ta da kesilebilir ama ondan sonra artık e, dişiler falan yumurtladığı için tabii eşlenme şeyleri olduğundan dolayı zaten Mart gibi de kuluçkaya yatıyorlar. Bak şimdi yem tüketiyorlar mesela, son iki aydır falan yem yiyorlar ama kaz en fazla üç ay dört ay yem yediriliyor. Onun dışında genelde dışarıda otluyor kaz ama tabii kaz için en büyük özellik e, otlayabilecekleri alan lazım. Bizim burası on dönüm, şu arkası da var. Şu yan tarlayı da ekmediler daha henüz. Oraya da gidiyorlar, şimdilik otluyorlar. Ee, ama yani burada şu anda bende elli beş tane var burada. Hani en fazla yüz bilemedin, hadi zorlarsan yüz elli tane besleyebilirsiniz. Çünkü kaz da çok ot tüketiyor. Tabii koyunlar da var. on tane de koyun var. Onlar da yiyorlar. Ben meraya götürmüyorum öyle. Kaz az yem sarfiyatı olarak tavuğa göre, koyuna göre daha az. Gerçi hoş koyun da öyle. Ee, bahardan sonra ko- e, koyunları meraya çıkarttığınız için yemi vermenize gerek olmuyor. Bir de doğumlarını zaten yapmış oluyorlar. Çin kazları daha yeni geldiler, o beş tane. Ama tabii bu arada kazın da e, sırf beslemesi değil, ondan sonra satması, pazarlaması da var. Yani ben hani elli taneyi çok rahat satıyorum öyle, eşim dostum da oydu buydu derken öyle. Ama mesela dört yüz beş yüz tane olsa tabii ki onda e, şey yapmak lazım. Eşim dostum derken tabii hani abimlerdi, babamlardı, işte arkadaşlardı, buraya gelen Yaman'dı falan derken başka isteyen akrabalarımız da oluyor ama yani o konuda uğraşmak çok istemiyorum işin gerçeği. Hey yavrumlar nasıl geldiler? Yani sözün kısası kaz işinde para var ama dediğim gibi otlatacağınız ve e, kazın durabileceği alan lazım. Artı işte mera gibi yer lazım ki otlasınlar. Mesela bizim bu bahçede gördüğünüz gibi hiç ot yok içeride. Yani bayağı bir şeydi burası, yemyeşildi. Hepsini yediler bitirdiler. Tabii tek bunlar değil, koyunlar da yediler, tavuklar da yediler derken bitti, kalmadı öyle ot. İşte dışarıdaki o yeşil alanlar var. Tel örgüyle çevrili olan yerde hiç ot yok yani. Kaz yiyor çünkü koyun gibi. Habire otluyor.
Hayvan açtırılacak hali yok. Sadece yem yemiyor ama bakın gördüğünüz gibi şimdi yeme oradakine saldırıyorlar. E niye? Şimdi yağlanması, kilo alması lazım ki kışa hazırlansın hayvan. Ondan sonra dişiler zaten yumurtlayacak. Yumurta için enerji lazım. Erkekler çiftleşmek için enerji lazım. iki ay, üç ay yem yiyorlar öyle. Onun dışında yem derdi yok kazın yani. Ama benimkiler mesela e, şey geçen sene kestiklerimiz üç buçukla dört kilo arası temizlenmiş olarak, karkas olarak yani geldi. Bu demek oluyor ki canlı ağırlıkları altı yedi kiloymuş. Hatta şu e, dişi olan geçen sene şu erkek, iki erkek vardı. Onların ikisinin toplama ağırlığındaydı. Şunu merak ediyorum. Onu bu sene tarttıracağım. Geçen senenin yavrusu, o da bir yaşında. Bakalım. Yok, bir buçuk yaşında tabii. Bir an onu düşündüm tabii. Ondan önceki sene çıkmıştı ama Mart, Nisan falandı. Bir buçuk yaşından biraz büyüdü şimdi. Ama geçen sene o en az sağlam sekiz kilo vardı. <laughs> Kucağıma alınca ağırlığından, genişliği çok onun yani. Yüksekliği, erkek daha yüksek ondan ama genişliği çok. He, güneş vuruyor, altın başlı gibi çıkıyor o da. Neyse, sonuçta kaz işi yapılabilir ama dediğim gibi e, otlatacak alan ve su da olsa iyi olur. Benim burada su olmuyor ancak su birikintileri falan öyle. Ben sürekli sularını değiştiriyorum. Su ilave et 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 böyle uğraşıyorsunuz. Yani küçük bir gölet gibi bir şey de olursa kaz için iyi olur. Çok beslemek istiyorsanız. Yoksa benimki gibi hani ya da on tane yirmi tane besleyeyim deseniz yeterli. Ama tabii mesela on tane kazınız olsa, bunun yedisi dişi olsa, altışar yavru çıkarsalar demek ki bu yani altmışa yakın kazınız olacak. elliyi geçecek, altmışa yakın kazınız olacak demek anlamına geliyor. Ona göre ayarlamanız lazım yavrularla beraber ya da yavruyken satacaksınız. Büyükler için de alan lazım öyle. Hay maşallah onlara. Şunları da aile diye ayırmayacağım demiştim ama öyle dedim diye Allah beni sınıyor mu bilmiyorum. En şişkoları da bunlar. Şu mesela çok şişko, şu çok şişko. Şu da yavru çok sı- e, şişko. Ha, bir tek Çin kazı sıskı aralarında o yavru. Şu üçü yavru zaten, o Çin kazı baba, öbür en öndeki de anne, babanın hemen yanındaki. Ama maşallah şunlara baksanıza. Onlar da yani aileyi bozmayayım dediğim için bu dört yavru iki anne baba. Ötekiler çok karıştılar ama yani hangisi anne hangisi baba onları bilmiyorum. Baksana ne kadar geniş o. E Allah öyle dedim diye sınıyor, kestirmeyeceğim dedim diye ama sözümüzü tutacağız muhtemelen. İnşallah dişi çıksınlar da bari. Ama erkektirler, genelde erkekler çok iri oluyor.